Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlere Instagram'da gizli profillere gireceğiz. Arkadaşlar bu arada bu benim birinci kanalım. Ee, birinci kanalımda gene bir engel yedi, yani bir hafta boyunca video yükleyemiyorum. İşte hiçbir şey adam akıllı cevap veremiyorum. Ee, burada topluluktan bir şeyler yazamıyorum. Bakın şu an topluluk kuralı ihtar nedeniyle yayın oluşturamıyorsunuz falan diyor. Hani bir hafta boyunca bir engelim var, onun bitmesini bekliyorum. Videoları yüklemeye başlayacağım tekrardan. Ee, bir süredir video gelmiyordu. Çünkü hani zaten önceki video, yani yüklediğim videolar atılmıyordu. O yüzden giriş yapamıyordum. Ben de şimdi ne yapacağım? İkinci kanalım olan Berkay UÇAR iki yüz yetmiş üç tane abonemiz var. Ee, bu kanalıma da bir aydır video yüklemiyormuşum. dört hafta olmuş. Şimdi buna yükleyeceğim artık videolarımı. Ya bir sürede buna yükleyeceğim. Burada kanalıma da abone olun. Nedense bu kanalıma kimse abone olmuyor. Oysa bu benim ikinci kanalım. Hani bu da benim kanalım, o da benim. Ona video yükleyemediğim zamanlar buna yüklüyorum. Buna yükleyemediğim zamanlar ona yüklüyordum. Ee, işte şu an onda engel kısıtlama var. Bitsin, ona da video yükleyeceğim. Postegro ile ilgili şimdi videomuzda buna gelmiş olacak, bu kanalıma. Abone olmanızı istiyorum. Hepinizden destek bekliyorum. Postegro türü videolar genelde herkes çekmiyor. Çünkü herkes engelliyor. Ben buna rağmen gene de deniyorum. Tek o yüzden değil. Yani diğer videolarımda da engelliyorum. Ee, yapacak bir şey yok. Uğraşıyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Telegram grubumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada bayağı kalabalık. Burada üç bin kişi var. Yani üç bin yüz on kişi var. Ama öteki tarafta yüz yetmiş kişi var. Orada kanalıma kimse abone olmuyor. Orada on dört tane video yüklemişim. Ee, sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Videodan sonra, e, kanalıma abone olmanızı bekliyorum hepinizi. Dört gözle. Telegram grubumuza da gelin. Şimdi arkadaşlar buradan, e, Postegro uygulamasına giriyoruz. Sizin telefonunuzda inikteyse eğer, e, Telegram grubumuzda sabitledim zaten, oradan girebiliyorsunuz. Buradan hemen hesap giriş ve şifre kısmı var. Oraya giriş yaptıktan sonra zaten hep kayıtlı kalıyor bu arkadaşlar. Benim hesabım bu. Durmadan sürekli adını değiştiriyorum. Şimdi kendi hesabımı aratacağım arkadaşlar. Burada benim adım çıkıyor. Burada yanında kilit varsa o benim hesabımdır ama gizli, yani kilitli olduğu için. Hemen buradan giriyorum buna. Adımızı yazdık, girdik, dönüyor. Açabilir, açmayabilir. Açmazsa eğer başka saatler aralığına deneyin. Görmüş olduğumuz gibi açtı benimkini. Hikaye paylaştıysam hikayelerimi gösteriyor. Bu da sabitlediğimiz hikayeler oluyor burada. Hani öne çıkanlar kısmı, o kısım duruyor. Burada da gönderilerimiz var. Ee, bir Şubat'ta bir durum paylaşmışım.
Ve o da çıktı gördüğümüz olduğumuz gibi. Hem hikayeleri gösteriyor hem de gönderileri gösteriyor. Hikayeler burada önceden kaydedilen kısımları gösteriyor. Normal hikayeye bakmak için de sol üstteki resmin üzerine tıklarsanız hikaye attıysa o hikayeyi görüküyor, gösterebiliyor. Bu şeyle de uygulama çalışıyor. Şu anda Postegro'nun bir nokta kırk sekizinci sürümü. Mağaza kısmındaki fiyatlar değişmedi, aynı duruyor. İsteyen alabilir arkadaşlar. Hikayeleri görüntülenme kısmı aynı. Gizli profillerle aynı ikisi yani. Bana kim baktı kısmı var. Buradan iki tane hesap çıkıyor. Bu kim diye baktığımız zaman da ücretli kısımlar geliyor. Bana kim baktısı on beş dolarmış. Ben yapmadım daha önce. Siz yapmak isterseniz deneyebilirsiniz. Size kalmış. Buradan da başka bir özelliğimiz. Ayarlar kısmı böyle arkadaşlar. Hmm, bende farklı bir şey yok. Abonelikler kısmı herhangi bir aboneliğim yok. Olursa orada gösteriyor. Bu videomuzun da işte sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.